Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Ben size bu sayfanın linkini vereceğim zaten. Şimdi buradan hesabınız yoksa register diyorsunuz. Benim de hesabım yok. Şimdi hemen ben de böyle bir tane hesap oluşturacağım. Şöyle adımı bunu yapacağım. Dur. First name'i Acırlı, last name Acırlı, email adres, email adresiyle yazalım. Hemen email adresimizi yazdık. Hemen şöyle her şeyimizi yazdık. Ben robot değilimi de işaretliyoruz. Ayakkabı. Ayakkabıyı içeriyor. Doğrula. Ve register diyorsunuz. Ve burada kayıt olduktan sonra kayıt oluyorsunuz. Sonra buradan Get Free Plan diyorsunuz. Buraya indikten sonra bir tane bir şey seçiyorsunuz. Ben bunu seçeceğim. Şimdi yok, bu olmayacak. Bu olmasın. Bana kolay olan bir şu geldi. Biraz bu ola bu. Siz hangisini istiyorsunuz onu yapıyorsunuz. Sonra videonuzu seçiyorsunuz ve Customize Now diyorsunuz. Hayır, yanlış dedik. Pardon arkadaşlar. Ben de unuttum valla. Bunu diyordunuz galiba. Bunu diyorduk galiba. Neyse. Şunu seçelim bari. Evet. Buna bakıyorsunuz ve Customize Now diyorsunuz. Evet. Bazı şeyler oluyor. Rengini seçiyorsunuz bunun. Ben sarı yapacağım. Bu top line. Top line ne, hangisi? Bu üstteki yazacak şey top line. Bottom line da bu alttaki yazacak. Mesela ben bunu yazacağım. Kerem. Dur. Kanalımın ismini yazacağım. Kerem'in oyundayken. Kanalımın ismini yazdım. Burada Kerem oyundayken yazacak.
Merhaba arkadaşlar. Ben de mesela merhaba arkadaşlar yazacağım. Ve ünlem koyacağım. Bunu 720 şey yaparsanız çok şey oluyor. Bunlar önemli değil. Bunu ne? Sonra bunu yaptıktan sonra submit order diyorsunuz ve yes place order diyorsunuz. Sonra view my orders diyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz. View my orders'a. Burada intromuz oluşturuluyor arkadaşlar. Burada biraz bekliyorsunuz. A8. <laughs> Burada biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Belki ben burayı keserim videoda çok olmazsa. Evet, gördüğünüz gibi buna basıyorsunuz ve videomuz oluyor. Şöyle göstereyim yani. Açılsın. Gördüğünüz gibi merhaba arkadaşlar yazdık ve öyle yazıyor. Arkadaşlar bir de söylediğim gibi bazı introlarda olmuyor olabilir. Bilmiyorum. Şimdi bu intronuzu yaptıktan sonra indirmek için more options diyorsunuz. Download HD değil, Download HD diyorsunuz ve iniyor. Burada. Zaten. Hemen iniyor zaten. Çok bir şey değil. Ben de nedense MediaGet Torrent'te açılıyor. Neyse. Hemen iniyor zaten arkadaşlar. Sorun bir şey değil yani. Hemen iniyor. Gördüğünüz gibi hemen açalım şöyle. MediaGet. Neden MediaGet var bende ya? Şunu kapattık. Şunu close diyelim. Açılsın şu. Ya nedense MediaGet bende böyle, nedense MediaGet bende. Hı. Gördüğünüz gibi intromuz oldu. Hadi şöyle bir izleyelim. Gördüğünüz gibi intromuz hazır oldu. Biraz öyle bekliyor. Ve neyse arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın.